Yamaç Bey. Hüseyin ben. Sizinle tanışamadık ama İdris Baba benim de babamdır.
Tövbe.
Ha, baba derken?
O hepimizin babasıdır. Bizi o okuttu. Kimse bilmez. Hepimiz çukurdaydık. Onun sayesinde avukat olduk. Zamanında bize çok yardımcı oldu. Şimdi biz de ona bir nebze yardımcı olabilirsek.
Çok pardon. Gel kardeşim gel. Sen bize liderlik et gel.
Estağfurullah. Memur Bey bakar mısınız? İdris Koçovalı'yı görmeye geldik. Ben avukatıyım. Onlar da oğulları. Tamam, girebilirsiniz.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Abi, yiyecek bir şeyler mi alsaydık?
Yok, ayarlamışlardır onu da. Paşayı söyleyecek miyiz?
Yok. Çıksın ondan sonra.
Kemal. Evlatlar geldi, evlatlar. Evlatlar gelmiş, evlatlar.
Geldik de bence biz dönelim abi. Bizi çağırmadan.
Aman abi gözünü seveyim.
Sıkıntıdan abi. Sıkıntı büyük.
Nedir durum?
Avukat kızların oğulların geldi.
İyi olmamış.
Neden baba? Yardım etmeye gelmişler işte.
Yok be oğlum. Ben hepsine zamanında söyledim teker teker. Bana borcunuz yok dedim oğlum ya. İşinize, gücünüze, ekmeğinize bakın dedim. Gerek yoktu.
Baba, sevdiklerinden. Sevdiklerinden. Bırak insanlar sana sevgilerini göstersinler.
İyi madem. E peki, çıkıyor muyuz yani şimdi?
İşte çalışıyorlar. Ama isterse daha tutabilir tabii sizi.
Sor tabii. Onun canına minnet oğlum. İsterse hiç bırakmaz, ona kalsın.
İkna edilmesi lazım. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz işte.
Çocuklar, çocuklar. Vallahi şımartıyorsunuz beni ya. Gece burada, gündüz burada. Sizi de yoruyoruz böyle ama. Kusura bakmayın ya.
Bırak artık insanları. Mesajını aldık, tamam. Daha neyi zorluyorsun?
Almadın sen benim mesajımı falan. Ben çukuru temizlemeye geldim. Klorek dökeceğim kafanızdan aşağı, öyle düşünün.
İzmirli misin sen?
Sana ne?
Okumaya başladım. Görüyor musun abi?
Hadi gidelim. Daha bahçede doğum günü pastası keseceğiz.
Doğru. Siz burada mısınız? Yoksa gelecek misiniz amirim?
Misafirler kapıya kadar.
Sürpriz.
Muhittin abi bayağı bildiğin sihir yapmış oğlum.
Koçovalıları alırım, çukuru bitiririm diye düşündüm. Sen bizi anlamadın. Çukuru sadece bir mahalle olarak görüyorsun ya. Ben ona üzülüyorum amirim. Çukur sadece bir mahalle değil. Ev. İçinde ailesiyle yaşayan bir ev. Hırlısı, hırsızı, sarhoşu, etini satanı, kopmuşu. Evet. Manyak bir aileyiz. Ama aileyiz. Yok, tutamıyorum ben kendimi. Hadi gidelim abi. Zaten birazdan buralar kalabalıklaşır.
Abi, müdür yardımcısı aradı. Çok sinirliydi, hemen gelsin dedi.
Çıktı da.
Efendim?
Yarım saat sonra senin evin oradaki kafede olur.
Dur dur. Ufak bir işim var, onu halledip geleceğim ben, tamam?
Paşanın yanına geçiyorum ben.
Tamam. Beyefendi, şimdi iyi dinleyin beni. Yamaça dokunmayacaksınız. Anladınız mı? Yamaça dokunmayacaksınız.
Ah Selim ah. Sen beni hiçbir zaman anlayamayacaksın. Oyuna girmek istemiyorsun ama ben seni zorla sokmasını bilirim. Baksana. O öbür meseleden haber var mı?
Çalışıyorlar üstünde beyefendi.
<laughs> Hani kıramadılar mı hala? Ha? Yani ellerini çabuk tutsunlar biraz.
Pardon abi.
Dua et işim var. Ama geri geleceğim.
Her zaman bekleriz.